Kafama Takıldı Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Merak eden, sorgulayan, düşünen herkese merhaba. Bildiğinizi unutturacak, unuttuğunuzu hatırlatacak bir yolculuk başlıyor. Bugün sizlerle modern çağın en yaygın sendromlarından biri hakkında konuşacağız. FOMO, yani Fear of Missing Out, Türkçesiyle kaçırma korkusu. Daha açık bir ifadeyle başkalarının yaşadığı deneyimleri kaçırma korkusu. Bugünlerde hepimizin telefonlarımıza yapışmış durumda olmasının, sürekli sosyal medyayı kontrol etmemizin, bir etkinliği kaçırdığımızda dünyamız başımıza yıkılıyormuş gibi hissetmemizin altında yatan bu karmaşık duyguyu incelemeye çalışacağız. Önce bir düşünün. En son ne zaman telefonunuzu kontrol etmeden bir saat geçirdiniz? Ya da arkadaşlarınızın gittiği bir etkinliğe davet edilmediğinizde kendinizi nasıl hissettiniz? Eğer bu sorular sizi rahatsız ediyorsa muhtemelen FOMO ile tanışıksınız demektir. Peki nasıl oldu da sürekli bir şeyleri kaçırma endişesi yaşayan insanlar haline geldik ve bunun hayatımıza etkisi ne? FOMO, yani Fear of Missing Out terimi ilk olarak 2000'lerin başında ortaya çıktı ancak kavram olarak insanlık tarihinde her zaman vardı. Düşünsenize, ilk insanlar bile kabilenin avından mahrum kalmaktan, toplanılan yiyeceklerden pay alamamaktan endişe duyuyordu. Yani FOMO aslında evrimsel bir kökene sahip. Tarih boyunca insanlar her zaman gruba ait olma ve önemli bilgileri kaçırmama dürtüsüyle hareket etti. Ancak bugünkü anlamıyla FOMO terimini ilk kez 2004 yılında Harvard İşletme Okulu öğrencisi Patrick McGinnis kullandı ve 2013 yılında Oxford Sözlüğü'ne girdi. Eskiden komşunun bahçesine bakmakla sınırlı olan kıyaslama alanımız şimdi tüm dünyayı kapsıyor. Telefonumuzu her açtığımızda dünyanın öbür ucundaki birinin muhteşem tatilini, bir arkadaşımızın harika partisini veya bir tanıdığımızın muhteşem başarısını görüyoruz. Mesela siz tam tatil planlarınızı herhangi bir nedenden iptal etmişken Instagram'da bir arkadaşınızın Ege'de tekne kıyısındaki paylaşımlarını görüyorsunuz. O an hissettiğiniz duygu tam bir FOMO krizi olabilir. Düşünsenize, siz evinizde otururken onlar mavi sularda keyif yapıyorlar. Saatlerce tatil sitelerini gezebilirsiniz böyle bir durumda. İşte FOMO böyle bir şey. Mantıksız olduğunu bilseniz bile sizi harekete geçmeye zorlayan bir dürtü. FOMO'nun psikolojik temelleri oldukça karmaşık. Araştırmalar FOMO'nun temelinde 3 ana psikolojik ihtiyacın yattığını gösteriyor. Birincisi aidiyet ihtiyacı. İnsanlar bir gruba ait olmak ve kabul görmek istiyorlar. İkincisi kontrol ihtiyacı. Çevrenizdeki olaylar hakkında bilgi sahibi olmak kontrolde hissetmenizi sağlıyor. Ve üçüncü olarak da özgüven ve öz saygı ihtiyacı. Başkalarının yaşamlarıyla kendi yaşantınızı kıyaslayarak kendinizi değerlendiriyorsunuz.
FOMO yaşadığımızda beynimizde dopamin ve oksitosin gibi kimyasallar devreye giriyor. Sosyal medyada gezinirken her yeni bildirim, her yeni beğeni, her mesaj dopamin salgılamanıza neden oluyor. Bu tıpkı kumar makinelerindeki gibi değişken bir ödül mekanizması yaratıyor. Ne zaman ödül alacağınızı bilmediğiniz için sürekli kontrol etme ihtiyacı duyuyorsunuz. Bir psikoloji profesörü geçenlerde şöyle bir benzetme yapmıştı. FOMO, modern çağın açık büfe sendromudur. Tabağınız dolu olsa bile diğer masalardaki yemekleri kaçırma endişesiyle sürekli etrafa bakarsınız. Yerinde bir benzetme. İlginç bir araştırma sonucu 2019 yılında yapılan bir çalışmaya göre yetişkinlerin %56'sı sosyal medya kullanımı nedeniyle önemli FOMO belirtileri gösteriyor. Ve bu oran Z kuşağında %75'lere kadar çıkabiliyor. Yani neredeyse her 4 gençten 3'ü bir şeyleri kaçırma korkusuyla yaşıyor. Dijital çağ FOMO'yu bambaşka bir boyuta taşımış durumda. Eskiden sadece yakın çevremizde kendimizi kıyaslıyorduk, şimdi bütün dünyayla. Ve bu kıyaslamalar genellikle gerçekçi de değil çünkü insanlar çoğunlukla hayatlarının en iyi anlarını paylaşıyorlar. Sosyal medya algoritmaları da bu durumu körüklüyor. Her açtığımızda bize kaçırdığımız şeyleri gösteriyor. İşte Ayşe'nin doğum gününü kaçırdın, Mehmet'le 5 arkadaşın şu etkinlikte, işte birçok arkadaşın istediği falanca video var falan falan falan. Bir de doom scrolling dediğimiz bir durum var. Yani kötü hissetmemize rağmen sosyal medyada saatlerce gezinmeye devam etmek. Bu tıpkı bir trafik kazasına bakmaktan kendimizi alamamak gibi. Biliyoruz ki bizi üzecek ama yine de bakıyoruz. İşte size komik bir istatistik. Ortalama bir kişi günde 150 kez telefonunu kontrol ediyor. Düşünsenize, uyuduğumuz saatleri çıkarırsak yaklaşık her 6 dakikada bir telefonumuza bakıyoruz. Bu neredeyse bir tik gibi. Çoğumuzun başına gelmiştir. Telefonu evde unuttuğunuzda bir panik hissi yaşarız. Yani sanki dünyayla bağlantımız kesilmiş gibi, oysa hayat akmaya devam ediyor. FOMO'nun gündelik hayatımıza etkilerine gelince liste biraz daha uzun. Öncelikle anı yaşayamama geliyor. Yani sürekli daha iyi bir şey olup olmadığını merak ettiğimizde içinde bulunduğumuz anın keyfini çıkaramıyoruz. Sonra karar verme zorlukları yaşayabiliyoruz. Acaba başka bir seçenek daha iyi olabilir miydi sorusu verdiğimiz kararlardan memnun olmamızı engelliyor. Uyku problemleri yaşıyoruz. Yatmadan önce son bir kez daha sosyal medyayı kontrol etmek isteği duyuyoruz. Bu da uyku kalitemizi düşürüyor. Ayrıca ilişki sorunları yaşayabiliyoruz.
Fiziksel olarak orada olsak bile zihnimiz bambaşka yerlerdeyse ilişkilerimiz bundan zarar görüyor. Son olarak da finansal sorunlar geliyor elbette. Başkalarının lüks yaşamlarını görüp benzer şeyleri satın alma dürtüsü bütçelerimizi zorluyor. Ya bir düşünün, aynı anda birkaç tane etkinlik, 3 tane etkinlik birden var diyelim. Hepsine evet diyebiliyorsunuz. Çünkü hiçbirini kaçırmak istemiyorsunuz. Sonuç ne oluyor? 3 etkinlik arasında koşturmaktan hiçbirinin tadını çıkaramıyorsunuz ve fiziksel olarak da bitkin bir hale düşebiliyorsunuz. Yani zaman zaman bazı şeylere hayır demek, evet demekten çok daha değerli olabiliyor. FOMO farklı kuşaklarda farklı şekillerde kendini gösteriyor. Z kuşağı dijital dünyanın içinde doğduğu için FOMO'yu en yoğun yaşayan grup. Onlar için çevrim içi olmak var olmanın neredeyse temel bir parçası. Y kuşağı dijital dünyaya sonradan adapte olduğu için hem FOMO'yu yoğun yaşıyor hem de bunun farkındalığına bir yere kadar sahip. Dolayısıyla dijital detoks gibi kavramlar bu kuşakta popüler olabiliyor. X kuşağı ve Baby Boomers ise sosyal medyayı daha çok aile ve arkadaşlarla iletişim kurmak için kullanıyor. Ancak onlar da giderek daha fazla FOMO'nun etkisi altına giriyor. Mesela 65-70 yaşınızdaki teyzenize, annenize, anneannenize Instagram kullanmayı öğrettiğinizde şöyle bir şeyle karşılaşabiliyorsunuz. İşte bir hafta mesela diyelim sonra görüştüğünüzde işte yeğenim herkes ne güzel yerlere gidiyor, ben neden evde oturuyorum diye sorabiliyor. İşte burada da FOMO'nun yaş tanımadığını anlayabilirsiniz. Ki bunlar gerçek olaylar. Yani burada da ondan sonra oturuyorsunuz, sosyal medyanın sadece hayatın parlak yüzünü gösterdiğini anlatmak için dil döküyorsunuz. Anketlere göre FOMO'yu en yoğun yaşayan yaş grubu 18-24 yaş arası. Bu grubun %75'i başkalarının daha iyi bir hayat yaşadığı endişesini sık sık hissettiğini söylüyor. Bu rakam 45 yaş üstünde %45'e düşüyor ancak yine de azımsanmayacak bir oran. Pazarlamacılar FOMO'nun gücünü çok iyi biliyor ve bunu satış stratejilerine dahil ediyorlar. Düşünün, sınırlı sayıda ürün kaldı. Fırsat sadece bugüne özel. Herkes bunu kullanıyor. Ya sen? Stoklar tükenmeden acele edin. Bu mesajlar kaçırma korkumuzu tetikleyerek bizi satın almaya itiyor. Özellikle flash sale, o anlık indirim veyahut da limited edition yani sınırlı üretim gibi taktikler tüketicilerde FOMO yaratarak satın alma kararını hızlandırıyor. E-ticaret sitelerinde de benzer taktikler kullanılıyor. Şu anda 15 kişi bu ürüne bakıyor. Son 3 ürün kaldı. İşte bu oteli görüntüleyen 20 kişi var gibi bildirimler bizi harekete geçmeye zorluyor.
Herhangi bir online alışveriş sitesinde dolaşırken sadece 2 saat kalan büyük indirim bildirimli bir şey gördüğünüzde hiç ihtiyacınız olmasa dahi onu satın alma ihtimaliniz büyük. Yani bir hafta sonra aynı ürünü daha da büyük bir indirimle aynı sitede görebiliyorsunuz. Ama daha önce aldığınızı bazen unuttuğunuz için farkına bile varmayabiliyorsunuz. İşte pazarlamacıların FOMO tuzağı böyle bir şey. Araştırmalar tüketicilerin %60'ının FOMO nedeniyle 24 saat içinde plansız bir alışveriş yaptığını gösteriyor. İşin en ilginç kısmı da bu alışverişlerin %80'inden sonra pişmanlık duygusu yaşıyorsunuz. FOMO'yla nasıl başa çıkabiliriz? İşte bazı stratejiler aktarayım sizlere. Farkındalık geliştirmeye çalışın. İlk adım FOMO yaşadığınızı fark etmek. Kendinize bir sormanız gerekiyor. Bu duyduğum kaygı gerçekten mantıklı mı? Ardından minnettarlık pratiği yapmayı deneyin. Yani sahip olduklarınıza odaklanmak, eksik olduğunu düşündüğünüz şeylerin etkisini azaltır. Ya her gün iki şey, üç şey için minnettar olduğunuzu düşünün. Azıcık aşım, kaygısız başım diye her şeyi sineye çekmeniz anlamına gelmiyor. Sahip olduklarınızla mutluluk duymayı, ihtiyacınız olmayan şeylere yönelmemeyi de öğrenmeniz gerek. Dijital detoks uygulayın. Düzenli olarak sosyal medyadan uzak kalın. Başlangıçta zor gelse de bu molalar zihinsel sağlığınıza iyi gelecektir. Bir saat, bir gün, bir hafta artık herkes kendi yaşantısına ve bağımlılığına göre bunu uygulayabilir. Hayır demeyi öğrenin. Her davete, her etkinliğe evet demek zorunda değilsiniz. Sınırlar koymak hayatınızın kontrolünü elinizde tutmanızı sağlar. Ve bunun antidotu olarak JOMO'yu keşfedin. Yani Joy of Missing Out. Yani kaçırmanın sevinci. Bazen bir şeyleri kaçırmak kendi huzurunuzu bulmak için bir fırsat olabilir. FOMO'yu yenmek için en güçlü adım belki de YOLO. FOMO'yu yenmek için en güçlü adım belki de YOLO, yani You Only Live Once, sadece bir kere yaşarsın yerine JOMO'yu, Joy of Missing Out, kaçırmanın sevincini benimsemek. Yani her şeye yetişmeye çalışmak yerine bilinçli olarak bazı şeyleri kaçırmayı ve bunun keyfini çıkarmayı öğrenmek. Dijital dünyada sağlıklı bir ilişki kurmanın yolları bilinçli kullanım elbette en başta. Sosyal medyayı otomatik olarak değil bilinçli bir şekilde kullanın. Kendinize sorun. Yani şu anda buna gerçekten ihtiyacım var mı? Bildirim ayarlarınızı yapın. Gereksiz bildirimleri kapatın. Her ping sesi dikkatinizi dağıtan bir unsur olabiliyor. Teknoloji kullanım kuralları koyun. Yani yemek masasında telefon yok veya yatmadan bir saat önce ekrandan ayrılıyoruz artık gibi kurallar belirleyin. Uygulamalara sınırlamalar getirin. Telefonunuzdaki ekran süresi özelliğini kullanarak belli uygulamalarda geçirdiğiniz zamanı sınırlayın. Ve gerçek hayat etkinlikleri elbette.
Dijital dünyadan uzaklaşmak için gerçek dünyada daha fazla etkinlik planlayın. Günde bir saat telefonsuz zaman uygulaması başlattığınızda ilk günlerde zorlanabilirsiniz. Ama bu bir saati sahip olduğunuz en değerli zaman dilimi olarak görmeye başlayabilirsiniz. O sürede de işte kitap okuyabilirsiniz, sadece etrafı seyredebilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz. Birçok şeye bu zamanı ayırabilirsiniz ve bunu yaptıkça daha fazla keyif aldığınızı hissetmeniz kuvvetle muhtemel. Peki gelecekte FOMO nasıl evrilecek? İşte bazı öngörüler var. Sanal gerçeklik ve FOMO. Birincisi, VR ve AR teknolojileri yaygınlaştıkça FOMO da bu alanlara kayabilir. Herkes o sanal konsere gitti, ben kaçırdım gibi düşünceler normalleşebilir. Aşırı dijital tüketimin yarattığı yorgunlukla dijital minimalizm akımı güçlenebilir. Az çoktur felsefesi dijital alanlarda da benimsenebilir. Bunların hepsi olasılık söylediğim gibi. Gelecekteki sosyal medya platformları kullanıcıların zihinsel sağlığını daha çok gözetebilir ve FOMO'yu azaltacak tasarımlar geliştirebilir. Buna pek ihtimal vermiyorum ama yani hepsi çok iyi niyetle open source olarak başlayan bazı uygulamaların dahi paranın tadını aldıkça nasıl farklı bir yöne evrildiklerini çok yaşadık. Bundan çok bir beklentim açıkçası yok. Yapay zeka ve kişiselleştirilmiş içerik, AI algoritmaları kişinin FOMO eğilimlerini analiz ederek daha az tetikleyici içerikler sunabilir. Mümkün. Yapay zekanın ne yöne gideceğini şu anda kestirmek gerçekten zor çünkü çok yeni, hala çok yeni. Bazı teknoloji şirketleri şimdiden dijital sağlık konusunda adımlar atıyor. Örneğin Instagram ve Facebook bu uygulamada bugün şu kadar saat geçirdiğiniz gibi hatırlatıcılar sunabiliyor. Bu belki de teknoloji şirketlerinin yarattıkları sorunu fark etmeye başladıklarının bir işareti. Bunun devamının bizi nereye götüreceğini görmeden bir şey demek pek de mümkün değil. Sonuç olarak FOMO tamamen modern yaşamın bir parçası ve muhtemelen tamamen ortadan kaldırılamayacak, ancak bir denge bulabilmek mümkün. Kendinize soracağınız sorular var. Bu etkinliğe ya da deneyime gerçekten ben mi katılmak istiyorum yoksa başkaları katıldığı için mi? İlk soracağınız soru. 2. Telefonumu kontrol etmediğim zamanlarda neler kazanabilirim, neler yapabilirim, hayatıma neler katabilirim? Üçüncüsü de şu anki deneyimimi sosyal medyada paylaşmak, onu yaşamaktan daha mı önemli? Yani bir konsere gittiniz, bir etkinliğe, bir maça gittiniz ya da bir partidesiniz. Eğleneceğinize ya da o konserden keyif alacağınıza, maçı izleyeceğinize elde telefon sürekli yaşananları kaydediyor olmak oldukça sağlıksız bir durum. Yaptığınız etkinlikten de hiçbir şey anlamıyorsunuz açıkçası. Hayatın her anını belgelemek veya her deneyime katılmak yerine bilinçli seçimler yapmak ve şu anda olduğunuz yerde o anın tadını çıkarmak en değerli hayat becerilerinden biri.
Son olarak şunu da unutmayalım. Bazen en güzel anlar kimsenin görmediği, sosyal medyada da paylaşılmayan, sadece bizim yaşadığımız anlar. Ve belki de gerçek zenginlik bir şeyleri kaçırma korkusu olmadan kendi seçtiğimiz yolda ilerleyebilmek. Unutmayın, hiçbirimiz her şeye yetişemeyiz ve bu tamamen normal. Kaçırdıklarımızın peşinde koşmak yerine yaşadıklarımızın değerini bilmek belki de FOMO'yu aşmanın en iyi yolu. Bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Bir dahaki sefere kadar araştırmaya, sorgulamaya ve öğrenmeye devam edin. Ortaya çıkarılacak pek çok hikaye var. Bu yüzden de meraklı kalın, hoşça kalın.